Herkese kanalımdan tekrar merhaba. Bugünkü yayınıma Afrika Kupası'yla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz bu akşam Afrika Kupası finalinde Senegal ve Mısır karşı karşıya gelecekler. Yani bir anlamda bu Mane Salah karşılaşması da olacak. Liverpool'dan e, takım arkadaşları ve çok başarılı iki futbolcu Liverpool'da çok büyük işler yapıyorlar. E, onların mücadelesine tanık olacağız bu akşam. Bakalım e, kupayı müzesine hangi takım götürecek? İşin ilginç tarafı Mısır ve Senegal Dünya Kupası Afrika elemelerindeki playoff turunda da eşleştiler. Bu karşılaşmalar Mart ayında oynanacak. Rövanşlı iki karşılaşma oynanacak. Ve bu karşılaşmalardan, karşılaşmalardan e, önde çıkan takım Dünya Kupası biletini cebine koyacak. Yani bu şu anlama geliyor. Salah veya Mane'den biri Dünya Kupası'na gidemeyecek. Evet, böyle de bir gerçek var onlar adına. İki önemli mücadelede birbirlerine rakip olacaklar. Birinde Afrika Kupası'nı alacak bir tanesi ki bunun e, kupanın sembolik anlamından başka ve Avrupa Afrika'nın en büyüğü olmaktan başka bir önemi yok ama diğer karşılaşmada kazanan taraf Dünya Kupası'nda oynama hakkı elde edecek ki bu tabii ki her futbolcunun mutlaka gerçekleştirmek istediği bir rüyadır. Ee, bununla birlikte Kulüpler Arası Dünya Kupası da başladı biliyorsunuz. Ve Kulüpler Arası Dünya Kupası'nda yarı otomatik V A R sisteminin uygulaması devam ediyor. Testleri devam ediyor. Ve bir önceki videomda size bahsetmiştim bundan. Uygulamanın bu turnuvada da yapılacağından ve ilk uygulamanın ilk sonucu e, turnuvanın ilk karşılaşmasında ortaya çıktı. E, El Cezire ile Tahiti takımı A S Pirae arasında oynanan ilk karşılaşmada ilk devrenin sonunda e, yarı otomatik offside sistemi devreye girerek offside'dan atılan bir golü iptal etti. Böylece bu e, bir resmi maçta yarı otomatik e, offside sisteminin iptal ettiği ilk gol olarak futbol tarihine geçti. E, yarı otomatik offside sistemi gerçekten e, çok komplike bir sistem. Yepyeni V A R'ı üreten firma Hawk-Eye'ın e, hazırladığı ve çok değişik bir teknolojisi olan bir sistem. E, statların çatısına on iki kamera monte edilecek. Bu kameralar elde ettikleri görüntüleri bir e, Yapay zeka e, programına yollayacaklar. Yapay zeka programı da futbolcunun e, vücudundaki yirmi dokuz noktayı tam saniyede elli kez tarıyor ve gerçek zamanlı olarak değerlendirmelerini hemen V A R'a yolluyor. Yani V A R başında oturan hakeme yolluyor. Tabii ki sadece futbolcuları değil, en önde olan iki futbolcuyu değil, topu topun pasını atan, e, pası atan oyuncuyu da tabii ki e, gözlem altına alıyor. Bunları değerlendirdikten sonra V A R'a gönderiyor. V A R da saniyeler içinde hakemi uyararak golü iptal ettiriyor. Bu e, Kulüpler Dünya Kupası'nda bu golün iptali sadece yirmi saniye sürdü. Oysa biliyorsunuz şu anda kullanılan kalibre edilmiş çizgiler e, operatör tarafından hakemin noktalama işaretleri sonrasında çekiliyor ve eğer, eğer böyle milimetrik offside'lar da söz konusuysa bayağı uzun bir süre alıyor. Halbuki yeni sistem bunu tam yirmi saniyede çözdü ve maçın durmasına, zaman kaybına engel oldu. E, bu uygulamayı FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda, yani yıl sonundaki Dünya Kupası'nda hayata geçirmek ve bütün dünyada resmen e, uygulamaya açmak istiyor. E, liglerde de daha önce de belirtmiştim. iki bin yirmi üç yirmi dört sezondan itibaren bu uygulamayı kullanma imkanı doğacak. Ancak bu pahalı bir sistem. E, kamera e, ekstra olarak kurulması gerekiyor. Ya, normalde şu anda yayıncı kuruluşun görüntülerinden faydalanılıyor. E, ama burada ekstra bir sistem kurmak gerekiyor. İşte yapay zekasıydı, kamerasıydı. E, bayağı maliyetli bir sistem olacak ama isteyen ligler e, yine eski sistemle devam edebilecekler. İsteyenler de e, kamera sistemini kuracaklar, paraya kıyacaklar. Ben herhalde Süper Lig'de bu sistemin kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü biz de biliyorsunuz o kadar çok bu offside çizgileri konusunda itirazlar oldu ki e, bunun herhalde kullanılacağı fikrindeyim. Bakalım önümüzdeki sene içinde bekleyip göreceğiz. E, Kulüpler Dünya Kupası demişken e, biliyorsunuz FIFA Başkanı Infantino'nun yirmi dört takımlı bir Dünya Kupası projesi vardı. Fakat pandemi nedeniyle bu proje hayata geçmedi ve er, <coughs> özür dilerim, ertelendi. E, o tarihten bu yana e, Infantino'dan da pek bir ses çıkmıyor. Çünkü e, çok sayıda Avrupa'dan sekiz, işte Güney Amerika'dan altı, Afrika'dan üç, e, Orta ve Kuzey Amerika'dan üç takım katılacaktı. Ve toplamda yirmi dört takımlı, işte diğer e, küçük e, konfederasyonlardan da takımların katılımıyla yirmi dört takıma ulaşacaktı bu turnuva. Ve FIFA bundan çok büyük gelir elde etmeyi umuyordu. Ama pandemi nedeniyle e, takvimler karma karışık hale gelince O iptal edilmişti. Geçen sene olması gerekiyordu. Şimdi yeni tarih henüz belirlenmedi. Hala eski sistemle oynanıyor. E, yedi takım katılıyor. İşte Chelsea de bunlardan biri UEFA şampiyonu olarak, UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak. Bakalım Infantino bu yirmi dört takımlı Kulüpler Dünya Kupası'nı ne zaman hayata geçirecek? E, şu anda pek sesi çıkmıyor ama e, mutlaka bu projeden e, vazgeçmek istemeyecektir ve yakın gelecekte bu projeyi de hayata geçirecektir diye düşünüyorum. Ee, yine FIFA ile ilgili e, bir konu. Eski Afrika Futbol Konfederasyonu Başkanı, yani C A F Başkanı e, Issa Hayatou vardı. Bu iki bin yılların başında Afrika'nın Afrika'nın Dünya Kupası e, yayın haklarında yolsuzluk yaptığı gerekçesiyle cezalandırılmıştı ve e, futboldan men edilmişti. Kendisi C A S'a başvurdu. C A S başvurusu sonunda C A S yeterli derecede kanıt olmadığı gerekçesiyle Hayatou'nun e, bu cezasını kaldırdı. Yani Issa Hayatou e, dilerse tekrar e, futbol yöneticiliğine dönebilecek. E, Hayatou e, gerçekten çok adı bu tür yolsuzluklarda geçen önemli bir isimdi FIFA dünyasında. Özellikle Sepp Blatter zamanında. Hatta Sepp Blatter e, yine FIFA'daki yolsuzluklar nedeniyle görevden ayrılınca yeni seçimlere, yani Infantino seçilene kadar Hayatou başkan vekili olarak görev yapmış ve FIFA'yı yönetmişti. E, dünyada tanınan bir futbol insanı ve ama onun da böyle bir cezası vardı ve C A S tarafından kaldırıldı. Tam yirmi dokuz yıl süresince Afrika Futbol Konfederasyonu C A F'ın başkanlığı yapmış önemli bir isim. E, Afrika daima FIFA'nın arka bahçesi olarak görülüyor. E, çünkü e, FIFA e, bazı kararlarda e, çok üyesi olan Afrika gibi konfederasyonlara ihtiyaç duyuyor ve Afrika'ya her zaman işte Afrika'nın gelişmemişliğini de bahane ederek ekstra yardımlar yapıyor. El altından e, çeşitli işler döndürülüyor ve Afrika Konfederasyonu daima FIFA'nın başkanının yanında yer alıyor. Bu Sepp Blatter zamanında da öyleydi. E, şimdi Infantino döneminde de böyle ama bu iki yılda bir Dünya Kupası'nda Infantino Afrika Konfederasyonu desteğini almasına rağmen bu durumu gerçekleştiremeyecek. E, bir önceki videomda size I O C'de, yani Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin yönetim kurulunda da Infantino'nun ağır şekilde eleştirildiğini anlatmıştım. E, bu konuya tabii ki ileriki dönemde döneceğiz. Bu e, Pilav daha çok su kaldırır diye düşünüyorum. Son olarak da size e, Perşembe günü Almanya'da yayınlanan Kicker dergisi beş büyük ligin transfer gelirlerini ve giderlerini e, ortaya koymuş. E, şimdi baktığımızda Bundesliga bu transfer döneminde, yani kış transfer döneminde tek kar eden lig. E, harcama e, yaptıkları rakam altmış iki milyon altı yüz bin euro. E, gelirleri ise altmış yedi milyon beş yüz bin euro. Yani yaklaşık beş milyon euro, dört nokta dokuz milyon euro Bundesliga transferlerde kar etmiş. Ama geriye kalan dört büyük lig e, tamamen zararda. Baktığımızda Premier Lig üç yüz elli dört milyon euro harcarken iki yüz on altı milyon euro e, sadece gelir elde edebilmiş orada kulüpler ve yüz otuz sekiz milyon euro zararda. La Liga yetmiş dört milyon harcamış, on sekiz milyon gelir elde etmiş, elli altı milyon euro zararda. Serie A yüz yetmiş beş milyon harcamış, yüz yirmi yedi milyon gelir elde etmiş, kırk sekiz milyon zararda ve Lig bir Fransa Ligi yine Bundesliga'dan sonra en az para harcayan e, lig olarak dikkat çekiyor. seksen milyon euro harcamış, altmış dört milyon gelir elde ederek eksi on altı milyonda kalmış. E, yine hep söylüyorum, Bundesliga Avrupa'nın en borçsuz ligi. Gerçekten kulüpler e, bizim tabirimizle ayaklarını yorganlarına göre uzatarak e, transfer piyasasında hareket ediyorlar. Bayern Münih bile, dünyanın ekonomik açıdan en rahat kulübü bile e, transferlerini daima frene basarak yapıyor. İnceleyip sık dokuyor ve öyle çok büyük meblağlar harcamıyor. Dolayısıyla bu transfer döneminde de e, Bundesliga yine e, artıda kalmış. Bu arada bir not daha ileteyim. Newcastle mesela yüz milyon euronun üzerinde bir harcama yaptı bu kış transfer döneminde. Bundesliga son on yılda yüz milyon euroyu devre arasında sadece bir kere geçmiş. Bu da e, Bundesliga kulüplerinin ne kadar kış, özellikle kış transfer döneminde e, düşünerek hareket ettiklerini çok net şekilde gösteriyor. Evet, bugünkü yayınımı da burada noktalamak istiyorum. İzleyen, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.